Şimdi öncelikle mülteci meselesi dediğimizde Türkiye'de işte iki konu konuşuluyor. Bir Suriyeliler, iki Afganlar.
Evet.
Bunların ikisini birbirinden ayırmak lazım. Şimdi Suriyeliler Türkiye'de geçici sığınmacı statüsünde bulunuyorlar. Geçici sığınma statüsü aslında bizim ürettiğimiz bir statü. Normalde mülteci olarak tanımlanıyor uluslararası hukuka göre. Fakat mülteciliğin getirdiği farklı haklar var.
Evet.
Biz o hakları tanımamak için geçici sığınmacı diye bir statü tanımladık ve bu statüyle Türkiye'de bulunuyorlar. Afganlar ise onlar düzensiz göçmen, kaçak giriş yapan insanlar. Bunun ikisini ayırmak lazım. Bunların ikisi hem hukuki anlamda ayrı şey, karşılık, yani Türkiye'de bulundukları statüleri de ayrı, karşılaşacakları muamele de ayrı. Ve arkadaşlardan rica edeyim, iki tane grafik vardı, onları yansıtırlarsa.
Yönetmen arkadaşımız Seyit Gümüş'ten rica edeyim.
Şimdi Göç İdaresi Başkanlığı'nın resmi verilerine göre şu an Türkiye'deki Suriyeli sayısı, bu taraftaki geçici korunma sağ tarafımızda, size göre sol taraf, o taraftaki de Türkiye'deki düzensiz göç haritası.
Evet.
Türkiye'deki geçici sığınmacı Suriyeli sayısı 3 milyon 690 bin civarında. Buradan kalkabilirim, evet. Şimdi ilk grafiğimizde burada geçici sığınmacıların, Suriyelilerin Türkiye'ye yıllara göre girişlerini 2011 itibariyle gösteriyor. Bakın 2011'de sıfırız.
Evet.
2012 itibariyle başlıyor ve 2014'te esas ciddi bir yükseliş başlıyor.
İlk yapıyor.
Burada aslında şu yıllar kritik olan yıl, buradaki 2015 yılı artık Rusya'nın, orada Amerika'nın bombardımanlara başladığı ve toplu ölümler neticesinde, şehirlerdeki toplu yıkımlar neticesinde insanların sınırın bu tarafına kaçmak zorunda kaldığı yıl o.
2010, 2015.
Yani savaşın ilk 4 yılı Suriyeliler Türkiye'ye göçmediler.
Evet.
Kendi ülkelerinde direnmeye devam ettiler.
Ne zaman şiddetlendi?
Artık direniş imkanı kalmayan Esad güçlerinin varil bombalarıyla veya Rus bombardıman uçaklarının şehirleri bombalamaya başlamasıyla Türkiye'ye göç yoğun bir şekilde başladı ve sonrasında giderek arttı.
Hı hı.
Özellikle en son Halep şehrinin düşmesiyle çok ciddi bir göç patlaması yaşandı. Ama görüyorsun son 4 yılda da bir artış yok. Aslında doğrusal bir düzlemde devam ediyor. 3 milyon 690 bin şu anki Türkiye'deki resmi Suriyeli sayısı.
Bu resmi olarak.
Gayri resmisi var mıdır bunun? En fazla %10 vardır. Afganlar veya Iraklılar gibi değil Suriyelilerin durumu çünkü.
Evet.
Çünkü Suriyeliler neden resmidir diyorum? Suriyeliler burada resmi olarak kimlik almadan bulunurlarsa sağlık, eğitim gibi hiçbir hizmetten faydalanamıyorlar.
Yararlanamıyor.
Ve diğer göçmenler gibi kaçak olarak oradan oraya göçebilecekleri imkanlara çok fazla sahip değiller. Burada yaşamak zorundalar. İkinci grafiğimizde ise yine Göç İdaresi'nin Verilerine göre, illere göre nüfus dağılımı var. İstanbul'da 550 bin civarında Suriyeli göçmen var. Şimdi kontrol altına alınması, kontrollü ikamet sözleri geçti ya. Aslında bunu bizim devletimiz yaptı. 4-5 yıl kadar önce herkes geldiğinde hangi ilden kimlik aldıysa Suriyeliler o illerde zorunlu ikamete tabi tutuldular.
Evet.
Şu an bir Suriyeli Antep'te aldığı kimlikle yaşıyorsa kalkıp İstanbul'a gelip burada yaşayamaz. Yaşar kısa süreli. Yani bu yaşaması kaçaktır, iş yapamaz, hastaneye gidip tedavi olamaz, çocuğunu okula veremez, hiçbir hizmetten ve imkandan faydalanamaz.
İş yapacaksın eğer, yani iş yapacaksın.
Burada kaçak evinde gizli saklı ne kadar durabiliyorsa o kadar durabilir. Hatta bu kararı biz aldığımızda şöyle bir sorunla karşılaşıldı Türkiye'de. Mesela düşünün, adam İstanbul, Antep'ten ilk girdiği zaman kimliğini almış Suriyeli olarak. Sonra gelmiş 5 yıl boyunca İstanbul'da yaşamış, işi var, bir şekilde kiralık ev tutmuş, bir çevre edinmiş, bir statüsü var. Sonra biz bu kararı alınca adama dedik ki senin kimliğin Antep, sen git Antep'te yaşa. Senin babanın kimliği Sakarya'dan alınmış, baban Sakarya'da oturmak zorunda. İşte kardeşin de Hatay'dan almıştı, kardeşin Hatay'da oturacak dedik. Ve bu ciddi aileler arasında sorunlara sebep oldu. Zamanla bunların bir kısmı çözüldü. İstanbul'da yaklaşık 5 yıldır belki 500 bin bandındadır bu nüfus. Daha yukarıya çıkmasına müsaade edilmiyor. Yeni ikamet kesinlikle tanımlanmıyor. Yani İstanbul'daki epitopu Suriyeli sayımız bizim 500 bin civarındadır. Antep, Hatay, Şanlıurfa'da da yine yaklaşık 500 biner civarında Suriyeli var ve bu sayı ilk günden itibaren bu şekilde İstanbul'da denk devam ediyor. Bu bize şunu gösteriyor aslında. Antep'te, Hatay'da, Urfa'da yerleşmiş olan adam burada kalmayı düşünüyor diye şey yapamayız, bakamayız mesele. Bu adam geri dönmek istiyor. Bu adam sınırdan içeriye kendini atmış ve ilk bulduğu yerde yerleşmiş, orada yaşıyor.
Sınıra yakın. Evet.
Kilis'te bugün, Kilis'teki Türk nüfusundan daha fazla Suriyeli nüfusu var. Sınırın sıfır noktasında yani orada yaşıyor bu adamlar. Geri dönmüyorlar. Bugün bayram sebebiyle gidenlerin de birçoğu yine bu sınır illerimizde yaşayan insanlar.
O bölgede sınırda.
Çünkü bunların ailelerinin bir kısmı sınırın hemen arkasında çadır kentlerde yaşıyorlar. Bugün bizim yönettiğimiz Barış Pınarı, Zeytin Dalı harekatlarıyla kontrol altına aldığımız bölgelerde.
Zaten savaş öncesinde de o bayramlaşma oluyordu.
Tabii yani orada giriş çıkışlar zaten oluyor. Şimdi üçüncü grafikte benim asıl üzerinde durmak istediğim nokta.
Nedir bu? İkinci grafik.
Bu Türkiye'de bugün resmi olarak bulunan 3 milyon 690 bin Suriyelinin yaş ve cinsiyet dağılımı. Şimdi herkes diyor ya eli silah tutuyor, gitsin savaşsın. Bizim Mehmetçiğimiz orada savaşıyor, bunlar burada keyif yapıyorlar vesaire vesaire gibi bir kampanya yürütülüyor.
Bayağı tepsiler var şu anda.
Şimdi bir kere savaşta yaşlı, kadın, çocuğun muhafazasından mesulüz. Kültürümüz, medeniyetimiz, inancımız bize bunu gösteriyor. 3 milyon 700 bin diyelim, Suriyelinin 1 milyon 700 bini kadın. Kaldı geriye 2 milyon. Bu 2 milyonun da 1 milyonu 18 yaş altı ve 60 yaş üstü. Yaşlı ve çocuk.
Geriye kaldı 1 milyon. Orta yaş sınıfında tutabileceğimiz insan sayısı.
Yani eli silah tutan diyeceğim.
Eli silah tutabilir olacak diyebileceğimiz. Bunların da büyük çoğunluğu, ben birçok Suriyeli aileyle tanıştığım için, ilgilendiğim için biliyorum. Bunların da büyük çoğunluğu geldiği zaman şunu görüyorsunuz. İki tane ailenin başında bir tane erkek gelmiş. Çünkü ötekinin kocası ölmüş. Kardeşinin hanımını falan da toplamış. Bir tane erkek onların başında gelmiş. İşte oğlu gelmiş. Bir de bunlar şimdi 7 senedir 8 senedir Türkiye'de olan var. Bugün şu 5-9 yaş, bakın şu 600 bin kişi aslında Türkiye'de doğup büyümüş insanlar. 600 bin tane Suriyeli, tabii ki savaş 10.
Tabii 2015'ten baz alırsak evet. Evet.
yılında artık 2011'den itibaren düşünürseniz, yoğun göçü de sayarsak tabii.
Evet. Hayır hayır, yoğun
Yani o zaman da 500 bin gibi bir nüfus diyelim.
Türkiye'de doğmuş.
Türkiye'de doğmuş. Burada sokakta bizim çocuklarımızla arkadaşlık yapmış. Burada bizim okullarımızda eğitim görüyorlar şu anda. Mesela
Ve Türk nüfus kağıdına sahip.
ve bizim çocuklarımız kadar güzel Türkçe konuşuyorlar. Ve bugün aslında şöyle bir problem var Suriyelilerin kendi içlerinde. Çocuklar, Suriye'de şöyle bir durum var. Bütün Araplarda hemen hemen vardır. Fasih, belagat diyebileceğimiz dil olan orijinal Arapçayı evlerinde konuşmazlar. Ammice konuşurlar. Halk dili, bozuk bir Arapça diyebiliriz. Bu da yöresel bir dil. Tıpkı bizim nasıl lehçeler varsa aynı o şekilde her yörede farklılık gösteren bir dil. Şimdi evde anne baba eğitimsizse ki bize gelen göçmenlerin büyük bir çoğunluğu Halep'in kırsal kesimidir. Halep, Hama bölgesinin kırsalında yaşayan, köylerde yaşayan insanlar.
Halil Bey biraz bahsetti. Ehil ve elit olanları Avrupa'ya göçtü.
Onun da sebebine geleceğiz. O da bizim politikasızlığımızdan kaynaklandı. Buraya gelenler oraya gitmek zorunda kaldılar. Çünkü biz 7 tane dil bilen profesör adama tuvalet temizlikçiliğini layık gördük. Biz fizik kitabı yazmış adam. Fizik kitabı bizim üniversitelerimizde okutuluyor. Ama sen geçici statüyle geldin. Burada üniversitede çalışamazsın dedik. Adama ayakkabı boyacılığını layık gördük. Obama tweet atıp Amerika'ya davet etti. Adam Amerika'ya gitti, üniversite hocalığı yapıyor orada. Şimdi eğer siz bu imkanı vermezseniz, profesör adama burada ayakkabı boyacılığı yapmayı layık görürseniz o da burada duramaz tabii ki, gider yani.
Üzücü bir şey tabii.
Şimdi bu bizim politikasızlığımızdan kaynaklandı birazcık. Şimdi burada şöyle bir tabloyla karşılaşıyoruz. Suriyelilere gittiğimiz zaman çocuk mükemmel Türkçe biliyor ama kendi dilini bilmiyor. Evde çat pat ammice biraz biliyor, o kadar. Fasih Arapça bilmiyor. Şimdi camilerde yaz kursu var. Ben de bir camide ilgileniyorum. Bir gün gittim baktım ki bizim hocalardan biri ilahiyat okuyor. Arapça ders anlatıyor.
Ya Kur'an kursu
Yaz Kur'an kursu. Arapça ders anlatıyor çocuğa. Elif Ba'dan Kur'an-ı Kerim okumayı öğretiyor. Dedim, güldüm dedim ya ne Arapça anlatıyorsun? Bunlar ufacık çocuk. İmam Hatip talebesi bunlar, ne anlasın falan. Abi dedi bu Suriyeli, Türkçe anlamıyor ki. Bugün Türkiye'de camilerde Suriyeli çocuklara bizim Türk kardeşlerimiz Kur'an-ı Kerim okumayı öğretiyorlar. Bakın.
Yani bu eğitimsizlik, bu göçün, savaşın sebep olduğu şey bu noktaya getirmiş. Arap, Kur'an-ı Kerim okumayı bilmiyor bu çocuk.
Nelere mal olmuş?
Fasih Arapça bilmiyor.
Bilmiyor.
Çünkü eğitim alacağı bir imkana sahip değil. Ha, bu neye sebep olacak? Önümüzdeki süreçte ailesine bugün okuldan çıkıp eve gidiyor, ödev yapacak. Annesi Türkçe anlamıyor. Çocuk o ödevi annesine Arapça anlatamıyor ki annesi ona matematik çalıştırsın falan. Böyle bir kriz var şu anda. Bir iki tane Türkçe bilen var. Benim arkadaşım var bir tane Suriyeli. Diyor ki kardeşim diyor her gün çocuk ödevlerini bana atıyorlar WhatsApp'tan. Ben Arapçaya tercüme edip ona atıyorum. O da çocuğuna ders anlatıyor falan. Hani böyle şeylerle o krizleri çözmeye çalışıyorlar. Bugün güzel noktası şu, evet onlar için sancılı bir süreç ama bunun ilerleyen aşamasında bugün burada 18 yaş altındaki şu yaklaşık 700 bin Suriyeli bizim gibi Türkçe konuşan, Türkiye'yi kendi yurtları gibi seven bir nesil olacak. Bunlar yarın Suriye'ye döndüğünde bu savaş bitecek. Her savaş bitti. Bu da bitecek. Suriye'ye döndüklerinde orada her biri bizim bir ateşemiz olacak. Bu kıymetli bir veri diye düşünüyorum. Yani bugün bizim bahsettiğimiz 1 milyon kadar bir 18-60 yaş aralığında Suriyeli nüfus var Türkiye'de. Geri kalanı kadın, yaşlı ve çocuklardan oluşuyor. Evet. Öncelikle bunu herkesin bir anlaması lazım. Bu resmi Göç İdaresi'nin verileri.